Arkadaşlar bugün yarısını çekmiştim ama bir türlü atamadım. Özür dilerim. Bütün eşyaları buldum. Yani planım kanalizasyondan kaçmakta ama kaçamadım. Pardon. Kaç saniye oldu şimdi? Bir dakika yetiştirebilir miyiz ki? Yetiştiririz bence. Dur. Hassasiyeti birazcık daha düşürdüm. Hayvan gibi hassasiyet vardı. Kasmasam. Bir kere de kasmasam. Ya var ya, kaç tane videom varsa hepsinde de kasıyor ya. Nerede? Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ı diye bir ses geldi. Şimdi azıcık kaldı. Onu da kısa video olarak atamayacağım. Normalde kısa video olarak atacaktım ama yani shorts olarak atacaktım. Konuşamıyorum ya. Korkudan konuşamıyorum lan. Bir dakika. Neyse tamam, kapıdan kaçacağız. Mecbur abi. Başka yeri bulamadım. Normalde planım benim kanalizasyondan kaçacaktım ben normalde. Bir şey yaptım ama neyse. O nasıl öyle durmuş ben bir türlü anlamadım ama. Belki üstüne çıkabiliriz diye uğraştım da. Neyse. Aşırı azıcık kaldı ama biraz fazla kasıyor. Ben bunu içinden geçeceğim birazdan oyunun. Şöyle. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Tamam. Ve arkadaşlar 1.8 güncellemesinde pratik modda bitirdik. Artı Nightmare'da. Selam job falan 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 filan. Çok uğraştırıyor. Evet, bitti.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Eğer bu videoya 10 like falan gelirse Granny Easy modda, yani kolay modda bitireceğim. Yani 20 like falan istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Görüşürüz. Bay bay.